Merhabalar dostlar. Age of History 2 İsviçre 4. bölümüyle devam ediyoruz. 4. bölümde 3. bölümde ne yaptığımızı söyleyelim. Türkiye'ye savaş açmıştık. Macaristan ve İstanbul kısımlarındaki topraklarını almıştık ve ekonomik yatırımlar yapmıştık. Videoyu kapatırken ekonomik yatırımlar yaptım. Ordularımızı bastık. Fransa'ya gireceğiz bu bölüm. Almanya Fransa'ya girmeden biz Fransa'yı almamız gerekiyor. Şöyle topraklarımızı yollayalım. Bayağı nüfus ve ekonomik yatırımlar yaptım. Şöyle. Şöyle ordu gönderelim biraz. Orada az kaldı sanki. Çok güzel. Şimdi savaşımızı
Label C5 baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha dumana asıldım. C5 mod her duvar asıldım. Çekme çok duman düşerse gözler. Tutamayacaksan verme hiç sözler. Gittim ben o tekrardan özler. Merak eder her zaman da gözler. Her zaman ayıp sanki bir asker. Sımsıcak duman odamda mahşer. Skorun sıfır bence de pas ver. Savaşmadın ama kaybettin zaten. Label C5 baba dumanlar sönemez. Şakasın ve de güldürdün denemez. Şirket sana 1 milyon veremez. Ben ise 20 milyon yaparım bir.
Dört nala de!
Baba elendin yaptın hata. Bizimdir sağ tekrardan bir şans olsa. Onlar yeniden batar. Öbürü rüzgar yettiği kadar. Yapıyorum baba arkamda alem. Onlar yapıyorlar aynı mı halen? Olmadı bir şey olacağı varken. Hazine yaptım musluk akarken. Movie C5 sakata yani. Yani. O gösteri saati. Başlıyor gösteri saati. Kaybettin yarışı yani. Olacak olacak mı sandım? Bence sen uykuya erken daldın. Aynen. Umurumda değildi zaten. Derinlerde yüzdüm buna rağmen. Dumanlar çıkar sanki bir bacadan. Gerçek olan şey sıyırdı paçadan. Göreceğiz her şeyi hikaye yaşamam. Sen daha bir şeyi gördün sanamam. Çok istediğin yine iste olmaz. Kargayı besledin karnı doymaz. Herkes finalde farklı yolda. Ortada bana yetişebilen olmaz. Onun altında hep bir pulsar. Gittim bayrağı sanki kumsal. Bin birçok plan like Medusa. Çok aradın sonunda da bulsan.
yerleştirdi. <coughs> Hastayım ben de ya. Dostlar, finalimiz böyle olsun. Fransa, Avusturya, Bosna Hersek ve Hırvatistan gibi ülkeleri alarak Türkiye gibi Macaristan toprakları, ondan sonra bayağı aldık ya. Ukrayna kısımlarını da aldık. Bunun gibi serileri ve devamını istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, bay bay.